Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün Klan Savaş Ligimizin birinci günü canlı saldırılarıyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılının ilk Klan Savaş Ligi başlamış durumda. Heyecan dorukta. üç klanımızda da saldırılarımızı göstereceğim. Capcanlı saldırılarımız olacak. Ana klanımızla başlayalım. Bu arada diğer savaşlarında gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Klan Savaş Ligi'nin Allah izin verirse yedi gün boyunca tüm savaşlarını sizlerle birlikte paylaşacağım. Güzel. Rakibin ikincisine bir üç yıldız gelmiş şuursuzdan. Savaşı izleyeceğiz. Onun dışında full iki yıldız arkadaşlar. Saldırı yapan herkesin eline emeğine sağlık. Army Vietnam e, klanıyla oynuyoruz. Onlar da bir saldırı yapmış. iki yıldız almış İzzet'in köyünden. E, şöyle bir duruma bakalım. Birinci sıradayız. Lig yeni başladı ama biz çatır çutur saldırmayı ihmal etmedik. Gördüğünüz gibi savaş başlayalı yaklaşık yirmi altı dakika oldu ama e, altı savaş yaptık. Şimdi iki savaş daha yapacağız. Belki de burada birazcık hatamız oluyor olabilir. Erken saldırılar yaptığımızda rakibimiz ona göre saldırılar çıkartıyor ama son dakikayı bırakınca da güzel olmuyor açıkçası arkadaşlar. Süper Ejder, e, bunun yanında Klan Kalesi'ne de süper büyücü görünmezlik var arkadaşlar. Bu orduyla saldırı yapacağım. E, birinci köye saldıracağım rakibin. E, şuradaki X yayının üzerinde zeplinimi patlatıp görünmezlikle e, süper büyücülerle belediye binasını almayı hedefliyorum. Tek korkum şurada çılgınlarca tuzak olması ve süper büyücülerin hiçbir iş yapamaması. İnşallah böyle bir durum olmaz arkadaşlar. Olursa da direkt iki yıldız için saldırımızı gerçekleştireceğiz. Haydi saldırıya başlayalım. Evet, ordumuz bu şekilde. Süper Ejder ve süper duvar kırıcıyı aldım. E, süper birliklerden. Saldırıma geçiyorum. Saldır dedim. Şimdi ön taraftan bir e, şey göndereceğim. Tazı göndereceğim. Şöylemesine gönderelim. Şöyle yollasak sola kayacak. E, kaya saçarı da alır. Güzel. Şuradan da zeplinimizi bıraktım. İlk olarak görünmezlikle başlayacağım. Daha sonrasında öfkemi atacağım. Şöyle gönderdim. Zeplin'i indirdim. Galiba güzeliz. Çok fazla tuzak çıkmadı gibi. Hemen bir tane daha görünmezlik attım. Süper büyücüleri hayatta tuttum. Belediye binasını alacağız gibi duruyor arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa son görünmezliği de patlattım. Belediyeyi aldık. Oradan diğer X yayından da birazcık alsak güzel olur be çocuklar. Bunu başaramadık. Yine de olsun. Şimdi kahramanları şuradan bir salalım. Bir tane e, şeyimiz var. Onu şurada kullandım. Hemen zehir büyüsü elimde. Kelle avcısı orada e, tazıyla birlikte oyalıyor. Şu tarafı temizleyeceğiz. Keşke, gönül isterdi ki o taraftan bir tane e, X yayını indirebilelim. Ama indiremedik. Şöylemesine hemen e, zehiri de attım arkadaşlar. Şuradan da süper ejderlerimi saldım gitti. Barbar Kral'ın özelliği geliyor. Hemen balonlarımızın desteği. Koruyucumuz burada. Bir adet öfke büyüsü atıyorum. Kraliyeti gönderiyorum ve erkenden bir koruyucu özelliği kullandım.
Şimdi elimizde dondurmalarımız mevcut. Birinci dondurmamızı şurada bir atalım. Koruyucunun özelliği bitmeye yakın kullandım. Ee, öfke atacağım. Şurada bir öfke patlatıyorum. Bir adet de dondurmamı e, çoklu cehennem ve e, kartal topuna doğru kullandım. Güzel ilerliyoruz. Son dondurmamı elimden geldiğince arka tarafa saklamaya çalışacağım. Arka tarafta baya bir sıkıntılı savunmalar var. Kraliyetin özelliğini bu arada bastım. Kaya saçarı indirebilirsek tatlı olur. E, şu an indiremedik gibi bir görüntü var ama süper ejderimiz oraya yetişirse bizim için güzel olur. Arkadan e, dal kavuğumuzu da atalım. Şuradaki ejderimize destek atsın. Hava savunmasını indirmişiz bu arada. Muhteşem bir haber. E, kaya saçarı da indiriyoruz. Burada güzel bir dondurma kullanmam lazım. Şöyle kullandım. Birazcık erken kullanmış gibi hissettim kendimi. Koruyucu da var diye kullandım ama bilemiyorum. Tek boynuzlu at destek veriyor. E, şurası sıkıntılı bir bölge. Dış tarafta süper ejderlerimiz var ama çok dış taraftalar. Koruyucunun can kaybı var. Baykuş da var. Dondurmayı birazcık acele etmişim be. Vallahi acele etmişim. Süper ejderler orada savunmaları indirebilirse çok güzel olur. Tesla'lar gitti. Ee, çoklu cehennem, koruyucu ve kraliyetin dip dibe olması pek hoş değil arkadaşlar. Üst taraftaki süper ejderlerimizin canı da baya bir azalmış durumda. Maalesef üç yıldız çıkartamadık ama güzel bir saldırı yapmıştık. Sağlık olsun, ne diyelim. yüzde seksen sekizde kaldık rakibin birinci köyünde. İkinci saldırımıza geçmeden önce şuursuzun savaşını paylaşayım. Ee, daha sonrasında geçeyim. Burayı gördüm, buraya işaret koyacaktım ama Ömer benden önce davranıp işaret koymuş. İyi ki de o saldırmış. üç yıldız almış çünkü. E, Tazı'yı gönderdi. Hemen arkadan Zeppelin bıraktı. Bir dondurma kullanmış. Çok mantıklı. E, tam burada kelle avcıları geldi. Görünmezliği patlattı. Öfke geldi. Oradan çok güzel bir değer elde ettiğini düşünüyorum. Bu arada bizim savaşımızda o belediye binasının yanındaki X aylarını alamadık ya. Çok büyük etki etti ya. Orada kahramanları vesaireyi kötü kaybettik. Bu arada gerçekten çok güzel temizlik yapmış. Çok bitişik bir yerde. Ee, bayağı bir savunmayı indirmiş. Kasırgayı da çıkartmış. Daha sonrasında da ölmüşler. Ee, tazı var. Bu arada ordu, süper ejder, e, ejder binici. Tek tek sayıyorum. <clears throat> Bir de e, şu neydi lan? Adını unuttum. Cehennem ejderiydi değil mi? Aynen. Bebek ejderin şeyi. Süper e, kullanılmış. O kadar az kullandım ki adını unutmuşum ya. Şuna bakar mısın? Evet, e, onlarla bir temizlik yapıyor. Tazıyı bayağı bir eritti. Bir tanesi hiç kahramanlara gerek kalmadan direkt eritti arkadaşlar. Zehir büyüsü de geldi. Güzel. Zaten şu taraf erimişti. Kahramanları buradan yolluyor. İki balonla askerlerin dış tarafa kaymasını engellemek istemiş. Ama ve lakin e, oradaki okçu kulesi inmeyince ejder binici desteği de geliyor.
Güzel bir nokta. Şuradaki koridor apaçık ortada arkadaşlar. Kraliyet henüz gönderilmedi. Bir adet öfke büyüsü kullanıldı. Ee, daha sonrasında kraliyeti dış taraftan atmış. Askerlerin kaymaması için mantıklı. Biz birazcık koruyucuyu erken basmış olabiliriz. Ee, koruyucuyu burada tam zamanında basmış Ömer. Ee, daha sonrasında bir öfke daha gelecektir diye bekliyorum. Bir de dondurması var. Öfke büyüsü şurada gelebilir. Ee, dondurmayı patlattı. Öfkeyi hala atmadı. İnatla bekliyor. Şimdi gönderdi. E, hava savunması inecektir. E, X Y'yi de indirildi. E, süper ejderler güzel ilerliyor. Kraliyet şampiyonu da var. Kahramanların özelliği var. Rahat bir üç yıldız almış Ömer kardeşimiz. Süpersin vallahi Ömer'im. Eline sağlık. E, şuralarda temizlensin. Daha sonrasında da kahramanların özellikler basılır. iki x aldım abi. Bundan sonrası temizlik çünkü. E, çok da bir şey kalmamış. Arka taraftaki hava savunması da iniyor ve e, kahramanlar ve bir tane süper ejderle birlikte köyün üçlenmesi sağlanmış. Eline sağlık tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi diğer saldırıma geçeceğim. Kalise hesabına geçiyorum. İkinci savaşımız için de hazırız arkadaşlar. Yine süper ejder saldırısı olacak. Fakat bu sefer süper büyücülü olmayacak. E, Klan Kalesi'ne balon aldım. dokuz tane. Normalde Yeti Walkyrie alıyordum. E, bu sefer şunu düşündüm. Klan Kalesi'nden tazı çıkmasın, beni oyalamasın. O yüzden full hava birimleri olsun dedim. İnşallah kahramanlarla Klan Kalesi'ndeki tazıyı uyandırmayız. E, süper duvar kırıcımız yok arkadaşlar. dört dondurmalı kullanacağım. Çünkü ordumu düzene göre ayarladım. İşaret koyduğum düzen rakibin on dördüncüsüydü. Gözcülük yap diyelim ve düzeni sizlere göstermek istiyorum. E, bu şekilde bir düzen. E, iki tane X Y'yi hava kara, diğerleri direkt kara. E, şu taraftan kahramanlarla giriş sağlayacağım. Ön taraftan tanklayacak bir buz golemimin olmaması baya bir üzücü. Onun kontrolünü bir sağlayalım. Yer varsa e, bir destek atmak isterim. E, muhtemelen balonlardan sileceğim arkadaşlar. Şurada da bir bağış e, ordum vardı. E, bu saldırıda buz golem olmadan direkt barbar kralı ölüme terk etmiş oluruz. E, nasıl yapalım? Bir tane süper ejder silersek olur mu? Çok fazla birimlik yer gidecektir. Ama ve lakin şöyle yapalım. Bir tane süper ejderi silelim. Ee, onun yerine arka taraftan e, ejder binici mi alsak diye düşündüm ama o da saçma olur ya. Abi aslında kenar temizliği için sinsilere çok gerek yok ya. Şöyle bir tercihte bulundum. Bütün hepsini sildim. Bir buz golem gelecektir. Tekrardan bir bakalım. Kelle avcısı da sanki istiyor gibime geldi ama e, şurayı bir balonla alırız. Şuradan direkt kahramanları sokarız ya. Aynen, kelle avcısına gerek yok. Oradan güzel bir temizlik yaparız. E, şöyle bir bakalım, her şeyimiz hazır. Bebek ejdere bile gerek yokmuş aslında. Üst taraftan temizlik için kullanırız. Saldırıya geçiyorum. Direkt on dörde saldıra bastım. Daha da fazla sizleri bekletmeyeyim.
E, belediye binasına böyle tersten saldıracağımız zamanlar tek korkum arkadaşlar şu oluyor. Zeppelin'in gidip gitmemesi. Bir balonumu gönderdim. Barbar Kral, Kraliçe geldi. Buz golemi de önden yolladım. İnşallah geç kalmamışımdır. Buz golem sen önden git abi. Ya inadına hala niye e, Barbar Kral'a odaklanırsın anlamış değilim. Bir tane dondurmamızı bizim orada piç etti. Şimdi gerekirse aşağı tarafta bir dondurma daha kullanabilirim. Şimdilik beklemedeyim. Bekliyorum arkadaşlar. Biraz daha temizlik olsun. Barbar Kral'ın özelliğini bastım bu arada. Tekli cehenneme daha da e, kalmak istemiyorum. Kraliçenin böyle bir aptallık yapacağını hiç düşünmedim açıkçası. Yani gitsene abi ya. Düzgün yol var. Sen niye o taraftan gidiyorsun anlamış değilim. Ee, üst taraftan şöyle Zeppelin'i de bıraktım. Kraliyeti de alt taraftan gönderdim abi. Alt taraf güzel bir nokta diye düşündüm. Kartal topunu da alamayacak gibiyiz çünkü. Hemen bir koruyucu özelliğini basıyorum. Ee, şurada da bir öfkemi patlatacağım. Evet, Zeppelin'imiz duruyor. Güzel bir noktada patladı. Kasırga çıktı. Dondurmamızın bir tanesini atalım yoksa belediye alamayacağız abi. İşte en çok korktuğum durumlardan bir tanesi buydu. Tamam, belediyeyi aldık. Ee, öyle düşünüyorum. Bir tane daha dondurma atıyorum. Ee, bu arada kraliyeti unuttuk. Ona da hemen döndüm. Şurada bir dondurma kullanalım. Yani çok korkuttu beni. Gerçekten korkuttu. Ee, kraliyetin özellik bu arada gitti abi. Of, işte Yeti Walkyrie olmadığında tek korkum bu oluyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? İnşallah anlatabilmişimdir ama hani Klan Kalesi'ndeki askerlerin de bir nebze e, içini rahatlattık. E, o kolaylığımıza denk geliyor ama diğer türlü de işte sıkıntı. Kraliçenin özelliğini kullanacağım. İnşallah kaya saçarı alırız. Kaya saçarı alabilirsem üç yıldızı alabilirim belki. E, alamadığım takdirde alamayacağız. Büyük ihtimalle alamayacağız gibi duruyor. E, orada bayağı bir oyalayacak şey çıktı abi. Tek boynuzlu atımızı da feda ettik. Tuzaklar da çıktı. Yok, belediye alınmayınca işte bütün her şey gitti ya. Yani orada iki tane dondurma kullandım arkadaşlar. Sinir bozucu ya. Üst tarafta belediye alınmayınca belediye o kadar odaklandım ki alt taraftan kraliyeti de kaçırdım. Kraliyetin özellik falan kullanılmış, dondurmamız yetişmedi ona. Yani ben normalde buradan üç yıldızı her türlü alırım diye düşünüyordum. İşte birinci günün heyecanı diyelim artık. Böyle bir başlangıç oldu. Ee, diğer savaşlarda çok daha dikkatli olacağım. Ee, yüzde seksen bir ile savaşımızı tamamladık arkadaşlar. Ana klandaki iki savaşımızı da hallettik. Ama şu an sekiz savaşta on yedi yıldız birazcık bizi kritik duruma sokmuş diye düşünüyorum. Rakip ne yapar bilmiyorum ama Şampiyon iki liginde en az, bakın en az otuz dört otuz beşleri görmemiz lazım. Yani en kötü ihtimalle kalan yedi savaştan üç tane dört tane üç yıldız alınması lazım derken Emrullah saldırdı. İnşallah bir üç yıldız gelir. Ejder, Ejder binici balon saldırısı klonlu birlikte. Ee, yıldırımları nereye kullanacak bakalım. Hangi hava püskürtücüyü indirecek? Onun kontrolünü sağlıyorum. Galiba kahramanları şuradan yollayacaktır.
Düşüncem o yönde. Saldırı başladı. İnşallah internet internet kopmamıştır ya. İnşallah analiz ediyorsundur Emrullah. Valla internet koparsa mahvoluruz. Heh, tamam, sıkıntı yok. Şuradaki e, püskürtücüyü temizledi arkadaşlar. Dediğim gibi kahramanlarla kartal topuna bir giriş yaptı. Kelle avcısı da var. Orada rakip kraliçe için kullanabilir. Belki gerek kalmaz. Diğer orduyla gönderir. E, bu savaşı alacağız diyor bir şeyler içimden. Yani köyler aslında savunması düşük köyler de var. Benim daha demin saldırdığım rakibin on dördüncüsünde toplar falan düşüktü mesela. Tabii yani ufak tefek bazı eksikliklerden dolayı direkt üç yıldız alınması garanti değil ama işte bir kolay geliyor gözünüze, bir küçümseme olabiliyor arkadaşlar. Ben de küçümseme olmadı ama üç yıldız alırız diyorduk, alamadık. Kahramanlar bu arada çok güzel bir temizlik yaptı. Zeppelin'den bir sıkıntı çıkmazsa gayet güzel ilerliyor. E, Zeppelin anam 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 kasırga çıktı. Heh, klon vardı ya, klonu unuttum. Klonun en garanti işi de bu abi. Klon oldu mu belediye binası rahat oluyor. Lig içinde aslında mantıklı kullanması, belediye binası alınması üç yıldız açısından gayet güzel. Kraliyeti de yolladı. Köyde bir şey kalmadı abi. Yani köy şu an dümdüz. Zehir büyüsünü de e, kraliyet şampiyonunun üstüne atabilir. Beklemedeyiz. Bence bir üç yıldız geldi. Net bir şekilde geldi bu arada. E, şuradaki hava savunması var. Kraliyetin özelliğiyle o da inerse e, tadından yenmez. Ejder biniciler geliyor. Ejder geliyor. Kraliyetin özellik basıldı. Hava savunması da indi. Bu işlem tamamdır. Şuradaki ejder de e, kaya saçara gitti derken ee, yemedi orası. X yayları iniyor abi. E, çoklu cehennem kulesi iniyor. Alt taraftaki ejderler güzel. Temizlik yapa yapa geliyor süreden patlamaması için. Ejder binici de orada. Evet, üç yıldız geldi Emrullah. Adamsın sen. Vallahi adamsın ya. Çok güzel oldu. Bu kalan yedi savaştan e, üç tane üç yıldız gelmesi gerekiyor dediğimiz anda Emrullah'ın e, piyasaya çıkıp bir anda üç yıldız patlatması içimize yağları döktü abi. Lekesiz Raptorus, o da onun yeni adı. Eskiden direkt düz Raptorus'du. Şimdi lekesiz Raptorus oldu. Sürede her türlü yetti. Güzel. yüzde yüz geldi. Başka saldırı var mı bilmiyorum ama e, şu an pat diye saldırı gelirse paylaşırım. Gelmezse de ikinci klana geçerim. Galiba ikinci klana geçiyoruz. Skor yirmiye iki oldu arkadaşlar. E, güzeliz. Şu anlık güzeliz. Lekesizler ikiye geçelim. İkinci klanımıza geldik arkadaşlar. Lekesizler iki klanındayız. Şöyle B G sıfır altı köyündeyiz. Araştırmamızda bir boşluk varmış laboratuvarda. Boşa giden kara iksirlerimizle hemen bir birlik basmak istiyorum. Evet, golemi basalım. on altı gün yükselsin. Savaş kitabı harcamayacağım. Zaten acelemiz yok. E, koruyucumuz karaymış. Koruyucuyu bir hava yapalım. Mouse'da ufak tefek takılmalar mevcut. İnşallah savaş sırasında sıkıntıya düşürmez bizi. Süper büyücülü e, süper ejder saldırısı gerçekleştireceğim. Ordumuz bu şekilde arkadaşlar. Bakalım ne durumdayız. beşe sıfır üstünlüğümüz var.
Ee, bir tane üç yıldız gelmiş, bir tane de iki yıldız gelmiş. Evet, baktığımızda İzzet bir üç yıldız patlatmış, Murat da iki yıldızda kalmış. İkisinin de eline sağlık diyoruz. Ee, şu an gerçekten e, korkutuyor beni mouse ama bir riske gireceğim. Hızlıca savaşımı yapacağım arkadaşlar. E, saldırı yapacağım köy. Rakibin birincisi. Buraya saldırı yapacağım. Püskürtücü e, şurayı görmüyor. Şu kanattan atıp e, kaya saçarı almak istiyorum. Şu an anam anam neler oluyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Bir sıkıntı olmaz inşallah. Bir riske giriyoruz ama e, korkuttu be. Vallahi korkuttu. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tazımızı gönderip hemen zeplinimizi bıraktım. Tam kaya saçarın üstünde patlatıp belediye binasını almayı düşünüyorum. Şöyle görünmezliği attım, öfkeyi attım, zeplini patlattım. Vallahi son anda yetiştim. Hemen bir görünmezlik daha. Şurada bir e, anam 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 görünmezlik atamayacağım mı dedim, attım. Şu an korku dolu gözlerle devam ediyoruz. Belediye binasını alamadık. O beni birazcık tedirgin etti. Şuradan da e, bir bebek ejder patlattım. Belediye alın. Çok rahatlatırsın beni ama alamadık. Evet, şimdi acele etmeyelim abi. O kanadı temizledik. Şuradaki kanadı da temizleyelim. Kahramanları bir savaşa sürelim. Gerekirse kraliyetle alırız orayı. Çok da dert değil. Ee, daha farklı şekilde düşünmüştüm ama olmadı. Şuradan ee, duvar kırıcımızı atalım. Abi oraya da gitmezsin be. Vallahi oraya gitmezsin kraliçe. Dön, neler yapıyorsun. Bir kraliyetin özelliğine bakar aslında ama ee, galiba gitmeyecek. Kraliçe birazcık sıkıntı yaratacak gibime geldi. Ee, evet, biz şuradan kraliyeti de salalım abi. Belediyeyi alamayacağız yoksa. Barbar Kral'ın özelliği geliyor. Vallahi bir belediye binasının alınamaması nelere e, bizi itti görüyor musunuz? Koruyucuyu attım. Şöyle balonlarımızı saldım. Mouse zaten fark ettiyseniz takılıp takılıp duruyor. Keşke dursaymışız be. Vallahi keşke dursaymışız. İttiremiyorum bak, mouse takılı kalıp duruyor abi. Şöyle merkezde bir adet daha öfke attım. Dondurmayı aldım. Gel. Heh, sonunda attık bütün büyüleri be. Aha, mouse gitti. Vallahi mouse gitti. Şuradan laptopun kendi mouse'una geçtim ya. Diyeceksiniz ki senin yaptığın da iş mi? Klan Savaş Ligi'nde böyle bir şey yapılır mı? İşte arkadaşlar bakmayın ya. Alelacele iş yaptık. Niye alelacele iş yaptık? İşten gelmişiz. E, işim var, gücüm var. Bir yandan bebek ağlıyor bir tarafta. O yüzden bir yandan video yetiştirmem lazım. Montajıydı, cartıydı, kapağıydı, yüklenmesiydi. O yüzden acele ediyorum. Yani kusura bakmayın. Kimseye saygısızlık yapmak istemiyorum. Klandaki herkesten de özür dilerim. Sizlerden de özür dilerim. Heh, şimdi geldi bakın. Pili bitti mi? Mouse mu bozuluyor? Anlamış değilim ya. Vallahi anlamış değilim. Süre yetmeyecek arkadaşlar. Ki üç yıldızın gelmesi süre yetse bile imkansız. Aynen.
Çünkü koruyucu var, süper ejder var. Püskürtücüyü hadi aldık diyelim. Kartal topu yok. Arkada kaya saçar var. Şurada koruyucu var. İmkansız. Şeyle, süper büyücüyle biz belediyeyi niye alamadık onu anlayamadım. Yani o an o kadar e, mouse'a odaklanmıştım ki süper büyücüleri kaçırdım mı? Görünmezliği yetiştiremedim galiba mouse takılınca. Öldüler mi? Azı mı kaldı? Bilmiyorum abi. İlk gün böyle bir ne bileyim bir sıkıntı var yani. <laughs> Şimdi de düzeldi bak. Şu an hiçbir şey yok. Görüyor musun? Yok, yine var. Ha bak takıldı yine. Neyse. İzzet'in savaşını açalım, bir ona bakalım. Sonra da son klanımıza geçeceğiz. Evet, düzen bu şekilde arkadaşlar. Ejder, ejder binici, balon saldırısı geliyor. Ee, Barbar Kral Kraliçeyi e, yan taraftan gönderip bir taraftan da elektroyu bıraktı. Şöyle orta taraftan saldırısını başlatacaktır. Arkadaşlar eğer ki buradan gelen gelir e, benim ihtiyacımı karşılasa, ben çalışmıyor olsam inanın o kadar güzel saldırılar, o kadar farklı taktikler denerim ki gerçekten e, çok isterim. Ama dediğim gibi yani üç tane hesaba bakıyorum. Bu üç tane kastım hesabımı da efsanelikte kasıyorum. Yani o da hani aa bugün bununla saldırı yapmayayım muhabbeti de olmuyor. Üstüne bir klanım var. Yani Lekesizler klanı benim zaten biliyorsunuz. Onunla uğraşıyorum. Liglerdir, bağışlardır, o da var. Yani hiçbir şey vaktim olmuyor. Hani oturayım şunu yapamam arkadaşlar. Saat eve geldiğimde zaten yedi oluyor. Bebekle birazcık uğraşıyorum ediyorum. Saat oldu yedi buçuk sekiz. Yemeğimi yedim derken bir yandan ordumu hazırlamam gerekiyor. E, günlük efsanelik saldırılarım hala duruyor mesela. E, o saldırılarda durunca yeni bir ordu seçeyim, hadi onunla saldırı yapayım, şöyle taktik yapayım vakti de olmuyor. Çünkü videoyu çekip montajlamam, e, YouTube'a yüklemem gerçekten üç dört saate alıyor. Çünkü e, baktığınızda yüklemiş olduğum videolar altı yedi gigabayt videolar arkadaşlar ve bunun yüklemesi üç saat falan yani iki buçuk üç saat. E, bir de montajı var, e, bir de çekimi var. üç tane klana geçiyorum, saldırılarımı yapıyorum. E, diğer arkadaşlarımızın saldırısını paylaşıyorum. Yani bir dört beş saatimi alıyor anlatabildiysem. <clears throat> Öyle olunca da e, aceleye geliyoruz. Kusura bakmayınız. İzzet'in eline sağlık. E, sesim de birazcık gitti. Bir, bir yudum su içeyim. Sonra da Lekesizler Lig klanına geçip e, oradaki durumu gösterip savaşları paylaşayım arkadaşlar. Haydi geçelim. Son olarak Lekesizler Lig klanımıza geldik arkadaşlar. Buradaki lig ne durumda hemen bakalım. Evet, birinci savaşımızda e, Kürdistan is One klanı ile yapıyorduk. Şu an biz on üçüz, onlar da yedi. E, bir eşitlik var gibi. Tabii ki onlar daha avantajlı. Savaşları e, üç tane yapmışlar. Biz altı tane yapmışız. Eslem'in atmış olduğu bir üç yıldız var. Onlar da Eslem'i üçlemişler karşılık olarak. E, Eslem'in savaşına bakalım. Ben maalesef burada ligde değilim arkadaşlar. Çünkü güvenç hesabımla e, köy binası on üç olduğum için burada katılmadım. Artık burası da E, bildiğiniz üzere Usta bir ligindeyiz ve Şampiyon üç grubu için zorlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Full köy binası on dört rakipler gelmeye başladı. E, güçlü klanlar olduğu için de ben yokum köy binası on üç hesabımla. Düzen bu şekilde. E, bu arada alev atıcılı bir saldırı görüyorum. E, yıldırımları kullandı. Püskürtücünün bir tanesini indirdi. E, süper ejder saldırısı. E, alev atıcıyı köşe taraftan bıraktı. Eslem de yeni aramıza katılan bir oyuncu. Eline sağlık diyoruz arkadaşlar. E, bakalım alev atıcıyla temizliğini sürdürüyor. Belediye binasına yakın taraftan kahramanları atıp süper ejderleri gönderdi. E, iki tane öfke bıraktı. Erken bir koruyucu özelliği, çünkü belediye binasının o noktasında e, baya bir tuzak vardır. Mantıklı bir hamle yaptı. E, Barbar Kral'a yardımcı olarak üst tarafta alev atıcı var. O da e, yol açıyor diyebiliriz. Gönül rahatlığıyla diyebiliriz. Süper ejderler alt tarafa kaydı. Bir adet öfke büyüsü ve dondurma ile birlikte e, rakip kaya saçar indiriliyor. E, Barbar Kral ilerlerken hava savunmasına da alev atıcı ve kraliçe vuruyor. Kraliyet şampiyonu da gönderildi. O da e, kraliçenin hemen yanından ilerliyor. Dondurma geldi hem kartal topuna hem çoklu cehennem kulesine. E, bir adet ejder, süper ejder ve koruyucu merkeze desteğe gitmiş. Gayet güzel. E, hala alev atıcı hayatta, bakınız kendisi patlattı. Orada bir adet de öfke kullandı. E, tekli cehennem kulesini indirdi. E, bu arada balonları indirmesi gayet mantıklı bir hamleydi. Çünkü süreden anladığım kadarıyla patlamak istemedi. Bir adet dondurmasını ve bir adet zehir büyüsünü de arttırmış. beş tane de e, Dalkavuk arttırmış. Eline sağlık diyoruz. Eslem'in çok güzel bir saldırı. Dondurma ve zehiri de ortaya atıp şovunu yapmış arkadaşlar. Valla Eslem ilk savaş, e, yani Klan Savaş Ligi'nde ilk defa bizde olduğu için e, şöyle söyleyeyim. Yeni gelen çoğu oyuncuyu Lekesiler Lig klanımıza aldık arkadaşlar. Çünkü kimin nasıl saldırdığını bilmiyoruz. E, bakalım burada güzel saldırılarını gördükten sonra e, üst klanlara çekeriz tabii ki. Zaten her klan bizim ama hani üst taraftaki şampiyon iki e, grubunu birinci lige çıkartmaya çalışıyoruz. İkinci klanımızda keza şampiyon ikiye çıkartmaya çalışıyoruz. Burası da şampiyon üç olursa muhteşem olacak. E, bu sefer en iyi oyuncularımızı direkt birinci klana monte edeceğiz. E, şimdi birazcık e, bütün oyuncularımızı yaymaya çalışıyoruz tabii ki. Her ligde olduğu gibi. E, durum budur. Birinci günümüzü tamamladık. İnşallah tüm klanlarımızda lig atlarız ve çok başarılı sonuçlar alırız. İnşallah sizler de öyle çok güzel başarılı sonuçlar alırsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.